Geçmişin etkisinden kurtulamıyorum. Peki ne yapmalıyım? Senin de bildiğin üzere üç farklı zaman dilimi içerisinde yaşamaktayız. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman. Peki benim hayatımın bu üç farklı zaman dilimi içerisinde nasıl şekillenmesi gerekiyor? Hangisine daha çok dikkat etmem, hangisini daha çok ön planda tutmam gerekiyor? Gel bunun hakkında biraz konuşalım. Benim bu konuya bakış açım şu şekildedir. Bu üç farklı zaman diliminin yüzde onu geçmiştir. yüzde otuzu gelecektir. Geriye kalan yüzde altmışı ise şimdidir. Geçmişle ilgili yüzde onluk dilimini şu yüzden veriyorum. Çünkü geçmişte edindiğimiz tecrübeler muhakkak vardır. O tecrübelerimizi günümüzde kullanabiliriz. Gelecekle ilgili olan yüzde otuz kısmı ise bugünümüzü yaşarken yarınımızı da göz önünde bulundurup hareket etmemiz elbette gerekebilir. Ancak yüzdelik orana baktığımızda büyük orana sahip olan şimdiki zamandır. yüzde altmış dilimlik orana sahip. Peki benim yönetebildiğim zaman dilimi hangisidir? Bunu bir kendimize soralım. Yarına müdahale edebiliyor muyum? Hayır. Dünü geri dönüp değiştirebiliyor muyum? Hayır. Peki benim müdahale edebildiğim tek bir zaman dilimi varsa hangisidir? Şimdiki zaman. İşte şu anın şimdi ve burada bağlamı kapsamında düşünerek ne yapmamız gerektiğine karar verebiliriz. Bugünümüzü daha da güzelleştirmek için ne yapabilirim? Yarınımı çok önde tutmalıyım. Dünümü çok önde tutmalıyım. İşte burada bu soruları sorarak hangi zaman diliminde daha çok kalmamız gerektiğinin cevabını bulabiliriz. Sebebi ise değiştirebildiğimiz, müdahale edebildiğimiz tek bir zaman dilimi var. O da şimdiki zamandır. Peki sen daha çok hangi zaman diliminde gününü geçiriyorsun? Yorumlara fikrini bekliyorum.